Merhabalar değerli arkadaşlar. Çok korktuğunuz kayaçlar konusuyla karşınızdayım. Merak etmeyin, İrfan Hoca'dan önce ve sonra diye bizi yakından tanıyor öğrencilerimiz bunu ayırıyor. Hemen bakın, İrfanlandiya eğitimi yapıyoruz. Bir görselle başladık sunuma ve bu görselde lapyaları görüyorsunuz. Kireç taşı üzerinde oluşmuş bir şekil. Burada da haritayı niye kullanıyoruz? Ölçek yapmak anlamıyla. İrfan Hoca'nız hem dünyanın başka noktalarında hem Türkiye'de sürekli arazi yapıp buradan da size bilgi veren bir öğretmen. İrfanlandiya Coğrafya Instagram sayfamdan irfanakar.com'dan beni takip edebilirsiniz. Oradan da özgeçmişime baktığımız zaman ulusal ve uluslararası ödüllerimi zaten sizler de göreceksiniz değerli arkadaşlar. Hem dünyanın başka kuruluşlarından hem ülkemizdeki resmi kuruluşlardan. Siz de bizim ne kadar iyi bir öğretmen olduğumuzu oradan takip edeceksiniz. Coğrafi bilgi sistemleri de benim uzmanlık alanım. Burada sunum içerisinde kayaç türleri, kayaçların genel özellikleri ve kayaçların oluşturduğu yer şekilleri. Buna dikkat ediyoruz. ÖSYM özellikle son dönemlerde buna çok yoğunlaştı. 2020'de de böyle bir soru geldi arkadaşlar. Kireç taşını kalkeri sordu. 2015'te de başka bir soru gelmişti. Dayk'ı sordu. O yüzden oluşturduğu yer şekillerine ayrıca dikkat ediyoruz. Günlük hayatımızda nerede etkili ona gireceğiz ama önce kayaç nedir bir buna bakalım. Sevgili öğrenciler ve değerli adaylar. Kayaç minerallerden oluşan, yani küçük parçacıklar var kayaların içerisinde. Bunların birleşmesiyle oluşan taşlar. Bakın örnek vermek gerekirse granitin içerisinde burada ne var? Bakın felvistat var arkadaşlar. Bu sarı dikdörtgenle gördüğünüz ne var? Örneğin kuvars minerali var. Ne var mesela arkadaşlar? Mafik mineraller. Bu mineralleri bilmek zorunda değilsiniz. Sadece mineral nedir onu size göstermek istedim. Bakın siyah noktalar, beyaz noktalar halinde görüyorsunuz. Kayaç bu. Kayaçları biz petrografi bilimiyle inceliyoruz. Nerede kullanılıyor? Enerjide kömür kullanılıyor. Sağlıkta, spalarda görüyorsunuz insanların üzerine belirli taşlar koyuluyor. Hatta kaya tuzunun bugün ne kadar insan sağlığı için yararlı olduğu hep konuşuluyor. Savunmada ve sanayide kullanıyoruz. Yine bakın arkadaşlar, bugün halen sağlık sektöründe bile obsidyen o kadar keskindir ki bazı cerrahlar neşter diye obsidyeni kullanıyorlar. Günümüzde hala onu belirtmek isterim. Geçmişten günümüze insanlar savunma aracı olarak, silah olarak kullandılar. Obsidiyeni okucu olarak, hatta balta olarak kullandılar değerli arkadaşlar. İnşaatta, dekorasyonda granit mutfak tezgahları var, görmüşsünüzdür. Basamaklarda granitleri görmüşsünüzdür, mermeri görmüşsünüzdür. Ayrıca granit tavaları reklamlarda mutlaka karşınıza çıkmıştır. Kayaç türlerine geldiğimiz zaman da 3 ana gruba ayırıyoruz. Sanki bu coğrafyada Allah'ın emri her şey neredeyse 3 gruba ayrılıyor. Burada katılaşım, tortul ve başkalaşım olarak 3 ana gruba ayırıyoruz. Katılaşım yani magmatik ve volkanik püskürük kayaçlar, bunlar aynı kayaç grubudur. Farklı isimlerle kullanılması önemli değil, buna dikkat edin. Oluşumunda iç kuvvetler etkilidir yani magma, aman aman aman. Tortul kayaçlar oluşumunda dış kuvvetler etkili, akarsu, buzul, rüzgar, aklınıza ne gelirse. Dikkat ediyoruz. Başkalaşım kayaçları sıcaklık ve basınç olmadan olmaz. Yani buzun suya, suyun buza dönüşmesi mantığıyla düşüneceksiniz.
Katılaşım kayaçlarına başlayalım. Derinlik kayaçları ya da yüzey kayaçları iç ve dış olarak ikiye ayrılıyor. Birazdan ayrıntısına gireceğiz. Granit, siyenit, diorit, gabro, andezit, bazalt, tüf, sünger taşı, obsidyen. Bunlar arasında arkadaşlar granite, iç püskürükte, dış püskürükleri obsidyen ve tüfe dikkat ediyorsunuz. Önemli bir yer. Oradan soru kullanır. Tortulda fiziksel, kimyasal, organik. Fiziksel kayaçlarda dış kuvvetlerin etkisine özellikle dikkat ediyorsunuz. Konglomerada çakıl taşı, kil taşı, kum taşı. Bu fiziksel tortul kayaçların köşeli olanına breş diyorlar. Yıllar önce bir soru geldi. Kimyasal oluşumunda ve su oksijen etkileşimi önemli, dikkat edin. Kireç taşı, kalker, jips, kaya tuzu, alçı taşı gibi. Organik, organik, organik. Bakın organ kullandığına göre burada canlı olmalı içinde değerli arkadaşlar. Fosil bulunabilir. Aynı zamanda bunlar enerji kaynağıdır. Kömür gibi arkadaşlar. Mercanlar, tebeşirler bunlar canlı kalıntısıyla oluşuyor. Kömüre dikkat edin. En eskiden en yeniye, en yaşlıdan en yeniye, enerjisi en yüksekten en aza doğru olan sıraladım. En eskisi antrasit dumansız kömürdür bakın. Hiçbir şekilde duman ortaya çıkarmaz. Bu zenginlerin evlerinde şöminede kullanılır değerli arkadaşlar bu kömür. Dumansız ve enerjisi kalorisi çok yüksektir. Taş kömürü birinci jeolojik zamanda oluştu. Türkiye'de çok az. Niye değerli arkadaşlar? Çünkü Türkiye'de birinci jeolojik zaman yaşlı arazi az. Lignit kömürü Türkiye'de çok fazla. Neden? Türkiye çünkü 3. jeolojik zamanda yükselmesiyle beraber 4. jeolojik zamanda tamamen oluştu. O yüzden fazla. Bu soru gelebilir. Turbada en genç aslında kömür oluşum bile demek buna doğru değil. Dikkat, dünyada insanlar işte bu yüzden ölüyorlar. Bu dünyada şu anda 2. Dünya Savaşı başladı Alsace-Lorraine. Niye? Kömür yüzünden. Şu anda Orta Doğu'da olan bütün savaşlar nedeni de bu arkadaşlar, enerji kaynağı. Katılaşım kayacı ile başlıyoruz. Katılaşım kayaçları magmanın bakın yerin üstünde ya da yerin altında soğumasıyla oluşuyor. Yerin altında ve yerin üstünde soğumasına göre biz iç, yerin altında soğuyor, dış, yerin üstünde bizim gördüğümüz yerde arkadaşlar. Bu iç püskürük kayaçlar iri kristallidir çünkü niye? Yavaş yavaş soğuyor arkadaşlar, unutmayın. Dış püskürük kayaçlar hızlı soğuduğu için ince kristallidir, unutmayın. Hızlı soğuyor. Lütfen ama lütfen dikkat. Bunlara dikkat edelim. Bu arada iç püskürük kayaçlar biraz da ağırdır. Yavaş soğuduğu için arkadaşlar. Dış püskürük kayaçlarsa buna göre biraz daha hafif oluyor, onu da belirtelim. Peki iç püskürük kayaçlar ne? Gabro, diorit, siyenit ve en önemlisi granit. Dikkat, yerin altında soğuyor. Dış olanlar ne? Andezit, tüf, bazalt, sünger taşı, obsidyen. Dikkat edelim. Bu sünger taşındaki delikler de gaz çıkışları nedeniyle çok hafif bir kayadır değerli arkadaşlar. Obsidyen neydi? Keskinliğiyle, parlaklığıyla halen günümüzde duruyor değerli arkadaşlar, belirtelim. Bu arada Magmatik KAYAÇLAR yer kürenin iç yapısı ile ilgili bilgi verir ama içlerinde fosil bulunması çok zordur, hatta yoktur değerli arkadaşlar. Bu yüzden dünyanın jeolojik geçmişiyle ilgili bilgi edinirken pek bunlara değil de daha çok içlerinde fosil bulunan tortul kayaçlara değiniriz. Dikkat edin, yapı ile ilgili, dünyanın iç yapısı ile ilgili bilgi verir. Aman aman dikkat, bu önemli. İçlerinde fosil bulunması çok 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 zordur. Çünkü magma bunları yakar, yok eder değerli arkadaşlar. İç püskürük KAYAÇLAR oldukça serttir bu arada. Üstündeki materyal erozyona uğrayınca ortaya çıkar. Soru gelebilir. Hocam yerin altında bu soğuyup oluşuyorsa biz bunu nasıl görüyoruz? Zamanla su, buzul, rüzgar yüzeyi aşındırıyor ve bunlar ortaya çıkıyor. Biz bu şekilde görüyoruz. Bakın granitin arkadaşlar, granitin sıcaklık farkı, rüzgar, yağış gibi, su gibi dış kuvvet etkileri nedeniyle oluşturduğu özel şekle bakın tor topografisi diyoruz. Dikkat arkadaşlar. Aman unutmayın tor topografisi. Sakın unutmayalım. Granitin özel yer şeklidir. Neden oluşur değerli arkadaşlar? Sıcaklık farkı ve suyun etkisi. Tor topografyası eşittir granit. Devam ediyoruz. Peri bacaları bakın. Bu da benim arkadaşlar yine İç Anadolu'da yaptığımız bir arazi çalışmasından İstanbul Üniversitesi'ndeyken. Bakın peri bacalarının oluşumu için öncelikle eğimli bir yüzey gerekli. Bakın topografya eğimli olmalı. Burada birinci dış kuvvet akarsudur etkili olan, dolaylı olarak da rüzgar diğer şekillendirici dış kuvvettir. Akarsu ve rüzgarlar bu yumuşak olan tüf malzemesini aşındırıyor ve yukarıda andezit ve bazalt gibi dış püskürük KAYAÇLAR kalıyor ve böylece arkadaşlar peri bacaları oluşuyor. Lütfen bunu unutmayınız. Eğimli arazi gerekli. Burada bitki örtüsünün çok fazla olması peri bacası oluşumunu yavaşlatır. Burada bitki örtüsünün az olması olumludur peri bacası için. Bu arada peri bacalarının oluşumunda hem dış kuvvet arkadaşlar hem de iç kuvvet etkili, unutmayın. Hem dış hem iç kuvvet. Yani hem akarsu hem magma etkili, dikkat peri bacasına. Şu yukarıda gördüğünüz şapka kısmı genelde sert andezit ve bazalttan oluşur. Yumuşak tüf malzemedir genelde. Bu arada hemen size Türkiye'de bu nerede görülüyor söyleyeyim. Bakın peri bacaları sadece arkadaşlar şeyde değil, İç Anadolu'da yani Nevşehir, Ürgüp, Amanos, Göreme, Kapadokya'da değil. Aynı zamanda Erzurum, Narman'da da görülüyor. Van'da da var. Van'dakine Vanadokya diyorlar değerli arkadaşlar. Gediz Vadisi'nde de biz bir arazi çalışmasında görmüştük değerli arkadaşlar. Orada da var. O fotoğrafı şu an o hard diskim yanımda olmadığı için burada sunumda kullanamadım ama ileriki dönemlerde sizinle kullanacağım. Bakın Van'dakine Vanadokya diyorlar. Son derece yaratıcı yerel halk olarak. Burada Erzurum Narman'da var. Tabii ki Nevşehir, Ürgüp, Amanos, Kapadokya bölgesi ve Gediz Vadisi'nde, Ege bölgesinde var. Buraları unutmuyoruz. Çok yaygın değerli arkadaşlar. Evet, peri bacalarını gördükten sonra devam ediyoruz. Uyarılarımızı yaptık. Bunlara lütfen dikkat. Devam. Geldik tortul yani sedimenter. Yani birikmeyle oluşuyor bunlar. Bir kere kafamıza yazalım bakın. Birikmeyle oluşuyor. Yer kürenin iç yapısıyla ilgili size bilgi vermez. Bakın yer kürenin iç yapısıyla ilgili size bilgi vermesi mümkün değildir. Ama yer kürenin jeolojik geçmişiyle ilgili bilgi verir. Neden? İçinde fosiller var çünkü. Bu arada değerli arkadaşlar bu kayaçların çoğunluğu katmanlıdır. Yani değerli arkadaşlar şöyle dizilim yapar tabakalar. Bu dizilim nedeniyle tabakalıdır. Siz de görürsünüz zaten. Her tabaka oluştuğu dönemin özelliğini verir. Jeolojik geçmişle ilgili bilgi edinirsiniz. İçinde fosil vardır. Jeolojik geçmişle ilgili bilgi edinirsiniz. Yer kabuğunun yaklaşık %8'ini oluşturuyor. Bakın yer kabuğunun %65'ine yakını iç püskürük kayaçlardan, daha doğrusu iç ve dış püskürük kayaçlardan oluşuyordu. Lütfen bunlara dikkat edelim. Tortul kayaçlar genellikle tabakalı içlerinde fosil bulunuyor. Lütfen unutmayın. Bakın denizel fosil fotoğrafı paylaşacağım size. Bu Mersin Gülnar'da çektiğimiz bir fotoğraf. 2257 metre Kızıldağ diye bir yer var arkadaşlar. Orada çekmiştim. Bakın deniz ortamına ait fosiller. Bu telefonu da ölçeklendirmek amacıyla koymuştuk. Yine İrfan hocanız bir araziden mükemmel bir fotoğraf kullandığımız için evet. Nadir öğretmenlerden biri mi? Evet. Nasıl oluşuyor? Bakın dış kuvvetler, bu akarsu olabilir, başka bir dış kuvvet olabilir. Dış kuvvetler getirdiği, aşındırdığı malzemeyi biriktiriyor. Yani tortullanma yapıyor. Bu tortullanmalar böyle tabakalar oluşturuyor değerli arkadaşlar. Ve bunlar bulundukları yere göre belli özelliklere sahip kayaçlar oluşturuyor. Devam edelim. Kaça ayrılıyor? Fiziksel yani kırıntılı, organik ve kimyasal olarak bunu da bakın 3'e ayırıyoruz. Yetmiyor, burada da 3'e ayrılıyor tortul kayaçlar. Fiziksel kırıntılı tortul kayaçlar değerli arkadaşlar. Kum taşı, kil taşı, çakıl taşı, konglomera, köşeli olanlarını unutmayın. Breş diyorlar. Aman arkadaşlar dikkat. Köşeli olanlara breş diyorlar. Bunların içinde fosil bulunması pek olası değildir. Organik tortul kayaçlara gelelim. Organik dediğine göre canlı kalıntısı olacak mı? Evet. İçinde fosil olacak mı? Evet. Kömür az önce söyledik. Mercana dikkat, mercana dikkat, kalkere dikkat, tebeşire dikkat. Mercanlar değerli arkadaşlar, okyanus ya da denizlerdeki canlı kalıntılarının üst üste birikmesiyle oluşan harika alanlardır. Peki dünyada nerede var? Bakın hemen sizi Avustralya'ya götürüyorum değerli arkadaşlar. Şurada bakın Mercan Denizi var. Buraya Mercan Denizi ya da Resif Denizi diyorlar değerli arkadaşlar.
Bakın zaten şu renklerden siz de fark edeceksiniz. Mercan resifleri ya da resif diyorlar bu alanlara. Üst üste birikmiş canlıların oluşturduğu kıyı özelliği var burada. Hatta resifli kıyılar diye hatırlayacaksınız sizler de. Bakın ne güzel renkler var burada. Mercanlar hakkında sizi uyarıyorum, bakın dikkat edin. Mercanlar sadece ve sadece temiz okyanuslarda ya da denizlerde ve sıcaklığın yeterli düzeyde olduğu okyanuslarda ya da denizlerde oluşurlar arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bakın mercanların renklerini burada net olarak sizler de görüyorsunuz. Avustralya'da bakın yüzlerce kilometre karelik mercan alanı var, resifler var. Aynı zamanda bunu Maldivler'de de görebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu arada Türkiye'de mercan var ama resif yok. Onun altını çizeyim. Ege, Akdeniz ve Marmara'da mercanlar var ama resif yok. Yani mercan kayalarının birleşmesiyle oluşan böyle az önce Avustralya'da gördüğümüz gibi o güzel kıyılar yok değerli arkadaşlar. Bunun altını çizeyim. Mercanlar okyanusun oksijen ve tekrar döngüsünü yenilemek, sürdürülebilir olması açısından çok önemli. Onun da altını çizelim. Fosil bulunur, enerji kaynağıdır. Mercanlar sıcak ve temiz denizlerde olur. Bakın gidip de mercanları arkadaşlar Norveç'te, Sibirya'da, Grönland'ın kenarında aramayın. Burada çok soğuk olduğu için okyanus suyu burada oluşma imkanları çok zor değerli arkadaşlar. Onu hemen söyleyeyim. Kimyasala geldik. Bakın oluşumunda su ve oksijen yeterli düzeyde olacak. Bu ikisi yeterli düzeyde olmazsa olmaz. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar buna lütfen. Suda çözünebilmesi gerekiyor. Kimyasal tortul kayaçların bulunduğu yerlerde işte bu soru geldi. 2020 sorusu. Dolin, lapya, uvala, polye, obruk, mağara, sarkıt, dikit, sütun, traverten gördüğünüz her yerde kimyasal tortul kayaç var. Ve muhtemel oralarda kalker, oralarda kaya tuzu, oralarda jips, oralarda kireç taşı, oralarda alçı taşı, traverten görmeniz son derece mümkün değerli arkadaşlar. Aman aman bunlara dikkat edelim. Bakın İrfan Hoca kendi çektiği fotoğraflardan size paylaşıyor. Lapya kireç taşı üzerinde. Dikkat edin arkadaşlar. Polye kalker kireç taşı üzerinde. Lapyalar birleşiyor. Neyi oluşturuyor arkadaşlar? Bunu yeraltı sularında ve yüzey sularında bunu aşındırma ve biriktirme şekillerine değindiğimiz zaman orada ayrıca değineceğiz. Arkadaşlar lapyalar en küçük karstik aşınım şeklidir. Onların birleşmesiyle dolinler, dolinlerin birleşmesiyle uvalalar, uvalaların birleşmesiyle polyeler oluşuyor. En büyük aşınım şeklidir polye. Bakın şu gördüğünüz aşınım alanı, bu gördüğünüz alçak düz alan polye ovası. Sulu ova ya da göl ova diyorlar. Traverten değerli arkadaşlar Denizli'de, Türkiye'de nerede var polyeler, nerede var travertenler, nerede var lapyalar diye size sorsalar Karadeniz'i işaret, özür dilerim, Akdeniz bölgesini işaretleyeceksiniz değerli arkadaşlar. Özellikle şu göller yöresinin arkadaşlar güney kısmı oldukça yaygın.
Bunu belirtmek isterim. Mağaralar da aynı şekilde değerli arkadaşlar bu bölgede oldukça yaygın. Tabii ki karstik şekiller özellikle İç Anadolu'da şu Sivas'a doğru uzanan bölgede de çok fazla, bunu da hemen belirtmek isterim değerli arkadaşlar. Traverten neredeydi hemen onu da söyleyeyim. Denizli'de arkadaşlar traverten. Denizli'yi unutmayalım. Bu da benim çektiğim bir fotoğraf. Peki traverten nasıl oluşuyor ona değinelim. Sıcak yeraltı suyu. Yani kalsiyum bikarbonat olan yeraltı suyunun, yani faylanmanın olduğu yerde sıcak yeraltı suyu yüzeye çıkıyor ve daha sonra değerli arkadaşlar içerisindeki kalsiyum bikarbonat, yani kireç taşı, bu gördüğünüz beyaz aslında kireç. Bildiğiniz sıcak su ısıtma kettle, yani kettle'larda bulunan ya da çaydanlıklarda bulunan o altta oluşan kireç arkadaşlar. Sıcak su buharlaşınca burada kireç orada yüzeyde birikiyor. Yani burada faylanma var mı? Var. Sıcak yeraltı suyu var mı? Var. Denizli'de var mı? Var. Sadece Denizli'de yok bu arada. Antalya ve çevresinde de travertenler var. Onu da söyleyeyim. Obruk, bu da benim Konya'da çektiğim bir fotoğraf arkadaşlar. Obruk değerli arkadaşlar yeraltı suyunun çekilmesiyle, özellikle kuraklığın artmasıyla beraber silindir şeklinde yer yüzeyinin çökelmesiyle oluşuyor. Nerede var? Konya ve çevresinde özellikle obruklar çok fazla. Nedense soru gelirse. Yeraltı suyunun fazla kullanılması, beşeri faaliyetler, tarımda sulama ve kuraklık. Bu konuya yeraltı sularının şekillendirici etkisine yine gireceğiz. Doğal köprüler, bakın bu da benim Mersin'de çektiğim bir fotoğraf. Burada öğretmen bir arkadaşım var. Bakın doğal köprüyü görüyorsunuz değerli arkadaşlar. Yine mağaralardaki sarkıtlar, yine dikitler, yine bakın sütunlar da yine burada önemli yer şekilleri. Bunu yine dediğim gibi yeraltı sularının oluşturduğu şekillerde ayrıntılı değineceğiz. Geldik başkalaşım kayaçlarına. Değerli arkadaşlar, bir kayacın başka bir kayaca dönüşmesi. Yani burada örnekleri tek tek göreceğiz. Bu değişimin gerçekleşmesi için de sıcaklık ve basınç gerekli. Bu ikisi olmadan kesinlikle başka bir kayaca dönüşemez. Kum taşı kuvarsite dönüşüyor. Kalker, mermere bakın yine çektiğim bir mermer ocağından fotoğraf. Bu binlerce yıl önce kalkerde. Yine kil taşı şiste dönüşüyor. Granit de gnaysa. Bu arada dikkat dikkat, bunu halen kullanıyorlar görüyorum arkadaşlar, sunum yapan bazı öğretmenler ve bazı yayınlarda. Kömürün elmasa dönüşmesi olayı Milli Eğitim Bakanlığı müfredatından ve kitaplarından kaldırıldı arkadaşlar. Bu artık yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü kuyruklu yıldızlarda da elmaslar var ama orada kömür yok. Yani mutlaka kömürden elmasa dönüşecek diye bir kesin mutlak kural söz konusu olmadığı için değerli arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada kayaçların yeryüzü şekillerinin oluşumuna etkisine değindim az önce, bir daha anlatayım arkadaşlar. Başkalaşım kayaçları, magmatik kayaçlar genellikle tortul kayaçlardan daha dirençlidir. Bu yüzden orada keskin yüzeyler oluşur. Kimyasal tortul kayaçlar suda çözünebilir, dirençsizdirler.
Gözenek ve boşluk miktarı fazla olan kayaçlar aşınım etmenlerine karşı dirençsizdirler. Bakın unutmayınız. Tabakalı kısımlara sahip olan kayaçlar aşınım etmenlerine, yani burada esasen tortul kayaçlardan bahsediyor size. Başkalaşım kayaçların olduğu yerlerde kuvarsit özellikle, örneğin mermer, aşınım zordur arkadaşlar. Çünkü serttir. Kayacı oluşturan mineral miktarı artarsa kayacın aşınım etmenlerine karşı direnci zayıflar. Unutmayınız, ne kadar mineral o kadar direnç az. Kayaçların geçirimliliği de yeryüzü şekillerinin oluşmasında etkilidir. Bakın peri bacaları neydi? Andezit, bazalt, tüf. Oluşumunda akarsu ve iç kuvvet olarak magma. Burada traverten neydi arkadaşlar? Kimyasal tortul kayaç. Sıcak su yeryüzüne çıkıyor, yeraltı sıcak suyu. Su buharlaşıyor, kireç buraya çökeliyor. Yine granit, tor topografyası unutmuyoruz arkadaşlar, aman dikkat. İrfan Hoca'nız size bunları da öğretiyor. Kayaç döngüsüne geldik. Ne diyorduk? Doğanın dengesi hepimizin yengesi. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, yer kabuğunu oluşturan bütün kayaçların kökeni magmadır. Dikkat! Yer kabuğunu oluşturan bütün kayaçların kökeni magma. Magma olmasaydı bakın hiçbir şey oluşamazdı dünyada. Tabii ki şimdi kayaç döngüsü nasıl gerçekleşiyor? Tek tek burada adım olarak anlatalım. Bakın magma yüzeye çıkıyor volkanik faaliyette. Daha sonra magmatik kayaçlar birikiyor, soğuyor. Soğuduktan sonra değerli arkadaşlar ayrıştırmayla beraber bir yerde tortullaştırılıyor. Tortullaştırıldıktan sonra değerli arkadaşlar tortul tabakalar oluşuyor ve tortul kayaçlar. Daha sonra bu tortul kayaçlar yüksek sıcaklık ve basınç altında kalıyor ve dolayısıyla başkalaşım kayacına dönüşüyor. Başkalaşım kayacına dönüştükten sonra da levha hareketleriyle beraber tekrar magmaya geri dönüyorlar. Magmaya geri döndükten sonra da değerli arkadaşlar artık kayaç döngüsü tamamlanmış oluyor ve tekrar magma ile yüzeye çıkıp aynı unsur hareket devam ediyor. Kayaç döngüsü de bu. Ben buradan soru bekliyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Bugün yine İrfanlandiya eğitimi yapıyoruz değerli arkadaşlar. Size Pamukkale'deki bir traverten oluşumundaki fotoğrafımla veda ediyorum. Gençlik yıllarımıza ait. Hocam traverten beyaz olmuyor mu diye soru geliyor. Hep size bunu beyazmış gibi öğretiyorlar. Hayır. Travertenler suyun içindeki minerallere göre rengi kırmızı, kahverengi, koyu kahverengi olabilir. Hatta bazı yerlerde yeşil bile olabilir. Bakın burası Karahayıt, Denizli Karahayıt'ta kahverengi travertenleri görüyorsunuz bakın burada da. Neden kahverengi? Çünkü arkadaşlar içinde demir oranı yüksek. Bu yüzden kahverengi. Yine İrfanlandiya Coğrafya, irfanakar.com web sayfası üzerinden görüşmek üzere değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.